İşimi çok seviyorum.
Ben bu oyunu biliyor muyum? Ananı bacını sikeyim.
Aman tanrım Jeez olmaz.
Yok, Kaysa öldü. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. <laughs> O nasıl bir hasardır ya? He, haklıymış. O sen aldın orayı. Hadi. Hop. Hop. <laughs> Oha.
Ya dönerse?
Vuramıyorum az önce. Tamam, o yazdığın şeyi Discord'da paylaşırsın o zaman. Okeyse. Deneyelim. Geldi.
Ha, arkadan deli olan geldi. Sanlayın onu. Bizimki ulti atamadı. Tamam. Şuna vuruyorum. Şuna da vurdum. Nerede? Tamam. Ah be.
Bitirelim hemen.
Çekmeye hazırlan. Deve götün gel gel.
Sistem at sistem. Ya! Abi! Ya yemin ediyorum neden o? Ya fuck you! Ya çıktı iki tane bak.
Ananın ama!
Abi subtif, ağır subtif amına. Adam kuleyi öldü. Berke abi ses nerede ya?
Cem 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 buraya oynarsın aga, oynarsın.
Ananın amına oynayacağım. Benim lanemi siktim. Orospu oğlu çocuğu.
Oğlu çocuğu.
Ya Allah Kur'an çarpsın siktir git ya. Bıktım artık senden ya. Öne geçiyoruz düşürüyor orospu çocuğu. Bir bok milyon beş seversin. Aptal ya, bir de sen ne oluyor biliyormuş gibi ama.
Alo geldim.
Gerizekalı ya.
Hadi baba, hadi baba, oy! Bak işte aga bu yani bizim.
Ya siktir git, sen bir şey mi yaptın yarra?
Ne ya adamları
Belki de bir, bir şey bu diyor. Burnum akıyor ya. Sümüklerimi yiyeyim bari. Yürü! Sen kimsin amına kodumun çocuğu? Evet bir at at alırsın alırsın. Aa tüh.
bu çocuğu adamı öldürdüm, ne yapmanı bekliyorsun daha? Salak.
Adamın on canı var. Bir Q attı bir düz vuruş attı adamı öldürdüm diyor.
Aynen baba, aynen amına koyayım.
Baba diyor Allah'ını bir tokat çıkaracağım.
Ya Allah çarpsın var ya. <laughs> Çok konuşuyor. Aşırı hem de bir de var ya.
Tamam mı? Daha fazla sinyal vermeden önce beklemelisin diyor. Allah'ını bekleyeceğim.
Ananı sikeyim.
Tövbe yarabbim.
<laughs> O neydi amına koyayım?
Abi ya takım dayanışmasına bak ya.
Takım dayanışması ne? Adam adamını.
Orospu çocuğu seninle ulti atıyor. Allah'ın çocuğu bak beni deli etme.
Tamam tamam o zaman. Öyle de amına.
Sana bir şey mi dedim orospu çocuğu?
Zaten söyleyemezsin birader. Ooo yarrama bak.
Abi beyinsiz bu çocuk Allah korusun. Gitme amına koyayım bir şampiyonun iyi oyna.
Tamam tamam.
Bugün yine bize Ananı sikeyim!
Sikeceğim böyle interneti. <laughs>
Ya bak orospu çocuğu içeriden geliyor, internet sikeceğim. Benim ormanım yok aga şu an.
Aga olmuş dakika otuz ayla orman diyor bu çocuk.
Gerizekalı ya, ben nereden kasacağım ben? Farmına mı alıp vereyim seni? Orospu çocuğu bir gram oyun bilginle konuşma. Ananı avradını sikerim.
Hadi bakayım. Yetişemeyeceğim. Neyse.
Aa, çarpın erken attı. Ooo.
Harika.
Mükemmel. Yıllar işte.
Ya a, a, siz, siz de alacak bu arada.
Master.
Master.
Uy, Medline. Medlife. Uy, motherfucker, shut the fuck.
Kaan'a dolarlar umarım.
Aga amına koyayım, bu kadar da fail yapılmaz ya.
Ahmet çok iyisin.
Ah aga aga amına koyayım, W şey mana kalmadı ya.
Şurada
Aga ben bu adamın götüne girdim mi bir anda? Ananı sikeyim, hack sıçram var zannettim.
Ahmet bir durdum bir de çok komik.
Aga.
Lan!
Hasarımız.
Bu çocuğu bu kadar can basıyor. Anne. Bak bir anda da alacağız bunu. Dal.
Aldık hadi. Öldük öldük öldük. Çık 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 çık. Ya da dur dur. Devam et devam et.
Çık Ya amına kodum salağa.
çık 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 çık.
Beyinsiz
Oğlum dal dedik bir çık dedik anasını.
Abi ben supa dedim sana A P.
Bitti ya.
Amına koyayım Warwick. Kayıtlayamadık abi. Olmadı, başaramadık.
Başar.
Amına kafa attık. Her şeyine kafa attık ya. Ne yapıyorsun kanka? Gözünün bokunu yiyeyim. Bana sen mi bana? Senin ananı sikerim. Al ben de sana.
Minyonları vuruyorum. Sen ileri iter misin ya?
Tamam. Lan! Vur! Eee yat lan.
Ya mor.
Aa mal mısın sen? Gözün yok mu amına koyayım?
Lan P Allah'ım ya.
Adama bir de P yaptım. Poop oldu. Ya abi.
Abi, Ölmeyecek ya.
Ha, dayı kırık kuleye alacak. Yetişemeyecek. Lan kuleye.
Aa!
Alihan.
Alihan play.